Amirim o pusuya nasıl düştü aklım almıyor.
Bize ne derdi hatırlıyor musunuz? İyi kurulmuş bir pusudan kurtulmak neredeyse imkansızdır.
O yüzden en önemli kural pusuyu önceden fark etmek ve hiç düşmemektir. Allah rahmet eylesin. Keşke yanında olabilseydim. Belki bir şansımız olurdu.
Kendini suçlayacağına katilleri ara Devrem. Ben narkotikteyim artık. Halil organizeye geçti. İçimizde bu işi takip edebilecek bir sen varsın.
Kardeşim kanını yerde bırakma Ümit amirim.
Cemal komiser.
Evet.
Nihayet. İki saat camide seni aradım. Fotoğrafına hiç benzemiyorsun.
Niye arıyorsun beni kardeşim? Konu ne?
Konu önemli. Adım Yavuz. Bu da kimliğim.
Cemal görüşürüz kardeşim.
Kolay gelsin Aray.
Eyvallah. İstihbaratın benimle ne işi var anlamadım.
Servan'la ilgili konuşmamız lazım. Şu Ümit amirini katleden terörist.
Kim olduğunu çok iyi biliyorum. Ama Servan geberdi gitti. Neyini konuşacağız?
Anlatacağım komiserim. Biraz yürüyelim mi?